Evet Sayın Aslan abi, araba ekspertiz raporumuz budur. Bütün her şey burada mevcut. İsterseniz bir arabanın başına da bir arabaya bakalım. O şekilde.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Bu araba kaç model?
Bu araba 2016 model.
2016.
Evet, 150 binde. Araba tertemiz, bakımlı. Her şeyi ekspertizde yapıp öyle müşterimize sunuyoruz. Yani güvenli bir şekilde müşterilerimize veriyoruz.
Bu arabanın fiyatı nedir şu anda?
Şu anda bu arabanın fiyatı 140, 345 lira.
345.
345 lira. Tertemiz araba ve güzel insanlarımıza, değerli kardeşlerimize, abilerimize hepsini Galeri 02 olarak tertemiz, güvenli bir şekilde teslim edebiliyoruz.
Bunun dışında minibüs mü var sizde?
Tabii ekspertiz daha çok araba. Daha 9
Aa, 2022.
2022 daha 6 biri bulacak ki o şekilde satmamız gerekir ama bu şekilde satabiliyoruz tabii.
Ha, çok güzel.
Evet.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 550 lira fiyatı var.
Güzel.
Ama daha sıfır ayarından daha şey çıkmamıştır, hafif çıkmamıştır.
Asıl işiniz de minibüs galiba.
Evet, minibüs çeşitlerimiz var.
Tamam.
VIP minibüs çeşitlerimiz var böyle. İçi düşerli.
Abi kontrol ediyorsun galiba.
Abi hoş geldin. He, kontrollerini yap.
Abi çok güzel olmuş içi.
Evet.
Olay bu aslında, değil mi?
Aynen, olay bu. Gerek logosuyla, gerek isim hakkıyla tamamıyla bize ait olan, patenti bize ait olan Galeri 02 İstoç Oto Ticaret Merkezi'nde P blokta hizmet vermekteyiz. Genellikle bizim çalışma şeklimiz Mercedes Vito ve Volkswagen Transporter olarak biz çalışıyoruz. Genellikle Mercedes Vito olarak çalışıyoruz. Gerek içi boş arabaları ya da dizayn yapılmış bir şekilde alıyoruz. Boş aldığımız zaman dizaynı bu şekilde biz kendimiz tasarlıyoruz. Dışarıda yaptırıyoruz ayrıca. Kendimiz dizayncı değiliz. Kişiye özel.
Ama bu iş uzmanlık alanınız. Ne yaptırmayacağınızı çok iyi biliyorsunuz.
Aynen. Tabii ki, tabii ki. Biz kişiye göre hizmet vermekteyiz. Ayrıca kamyonet araçları otomobile çevirme imkanımız var. Bir de minibüse çevirme imkanımız var. Müşterinin isteğine göre biz onu ayarlıyoruz.
Ha, işiniz çok özel bir iş.
Evet. Ayrıca turizme farklı bir dizayn yapıyoruz. Kişiye özel farklı bir dizayn yapıyoruz. Çünkü turizm tamamıyla servis amaçlı olduğu için, ama kişiye özel olduğu zaman zevke göre biz onu dizayn ediyoruz. Daha farklı bir tasarım oluyor. Şu an bu araç turizm içindir.
Öyle mi?
Sadece müşteri taşıma amaçlıdır. Bu da otomobil olarak geçiyor.
Otomobil olarak geçiyor.
Evet. Bütün araçlarımız şu an otomobil olarak geçiyor.
Şöyle bir bakalım. Perdeleri var.
Evet.
Koltuklar deri çok güzel. Tavan böyle şey gibi.
Koltukları masajlıdır.
Masaj.
Evet.
Koltuğu aynı zamanda.
Önünü de çekebilirsin abi.
Ön dizaynı da ona göre yapıyorsun.
Evet.
Arkayla uyumlu.
Aynen.
Evet, işimiz VIP diyorsunuz aslında. Biz değil mi usta?
VIP, aynen. Ya
Zaten en çok da burada VIP araçlar var.
diğer araçları da tabii ki alıp satıyoruz. Her türlü aracı alıyoruz, satıyoruz. Fakat genel olarak %80 biz bu işle meşgulüz.
Ha, zevkle yaptığınız iş bu. Asıl keyifli olan yanı da bu arabaların.
Aynen, aynen. Evet. Diğer araçlarımız da tabii ki var yani.
Mesela şu minibüs bu şekilde kaça satılıyor? Bu kaç model?
Bu şekilde 400 bin civarında satılıyor bu araç. 2009 model.
2009.
Evet. Yandaki araç 2006 model. O da 350 bin civarında satılıyor. Aynı araç.
Aynı araç, aynı tip.
Evet.
Ha, bu da Vito, bir de Vito.
İkisi de Vito, ikisi de dizayn yapılmış.
Ha, ikisi de dizayn yapılmış.
VIP olarak geçiyor.
Güzel. Eyvallah, kolay gelsin abi.
Sağ olun.